Bizi paniğe uğratan bir şey yani.
Çok hızlı hızlı bir şekilde.
Evet, çok hızlı bir şekilde bitmek üzereyiz. Yok olmak üzereyiz. Yani dil bitmek üzeredir, kültür bitmek üzere, bir yok oluş var. Fakat bunun farkında değiliz. Şimdi bunu söylediğin zaman yani insanlar tabii yani biraz şaşkınlar. Yani neden bu kadar çok önemli şeyler anlatıyormuşsunuz gibi şeyler söylüyorsunuz falan diyorlar ama aslında çok önemli bir durum var yani. Yani yok olmak gerçekten çok acı bir şeydir, yani, acıtıcı bir şeydir bizler için. Çünkü biz kendi değerlerimizle son derece övünen bir toplumuz. Övünmekte haklıyız. Değer sistemimiz, değer yargılarımız tamamen erdemlerle örülüdür yani. Yani Çerkez toplumu olarak yani insanlığa gerçekten çok anlamlı bir katkımız var. Bunun biz farkındayız. Yani biz iki Çerkez bir araya geldiğimizde birbirimize muhabbetimiz farklıdır. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. O Çerkez'in taşıdığı bir değer yargıları sistemi var. Onun background'u var arkasında. Onun yetiştiren bir kültür var. O kültürü tanıyoruz. Ona çok saygı duyuyoruz. Onun için o saygı. O da o nedenlere bize saygı duyuyor. Zaten bütün toplum, bizim dışımızdaki bütün toplum da o saygın durumumuzdan dolayı bize saygı duyuyorlar. Yani bu böyle bir yapının yok olmaması gerekiyor. Yani insanlık adına yok olmaması gerekiyor. Geçenlerde hatırlarsınız Mersin'de bir üzücü bir olay olmuştu. Yani orada çok yani feci bir olay olmuştu. Bir kız, genç bir kız maalesef katledilmişti. Yani bu kadar söyleyeyim. Çerkes olmayan birinin, bir gazetecinin bir araştırması var. Diyor ki yani ben şöyle bir taradım baktım diyor şeylere. Yani Türkiye'deki bölgelere ve bölgedeki suç oranlarına baktım. Kafkasyalıların, Kuzey Kafkasyalıların yaşadığı bölgelerde böyle bir suç olgusuna rastlamadım. Yani çok ilginç bir şey bu.
Yani
Yani bu neden peki? Elbette bizim yani bu tür şeyler yapmamızı engelleyen müthiş derecede organizeli, son derece saygın ve erdemli değer yargılarımız var. Bunların tabii var olması şeyle bağlantılı, yani dile de çok bağlantılı. Yani biz dilimizle neyi tanımlarsak o yaşıyor. Kaybolunca ilişki biçimleri yok olduğu gibi otlar da yok olmuş, ilaçlar da yok olmuş.
Ve o tabii o dilin yani aynı zamanda dille düşünce bağlantılıdır. Dil düşüncenin sınırlarını zorlar, düşünceyi geliştirir. Ve düşünce de dili geliştirir. Dille düşünce arasında böyle bir birliktelik vardır. Yani bu ikisi birlikte varlığı oluşturan şeylerdir. Yani bizim dilimiz yok olursa adige olarak varlığımız yok. Oradaki yüklediğin anlam derinliğiyle diğer dilde söylediğin şey aynı şeyi söylediği zaman yüklenen anlam çok farklıdır. Derinliği çok farklıdır. Dolayısıyla bu dilin yok olması gerekir, bu ilişki tarzının yok olması gerekir, bu kültürün var olması gerekir. Bununla ilgili şimdiye kadar mevcut siyasal sistem içerisinde aynı zamanda tabii partiler Türkiye'de maalesef şu veya bu şekilde mutlaka bir ırkçı jargona dayanır, düşünceye dayanırlar.
Evet.
Irkçı tarafları vardır. Bugün açık konuşmak gerekir, yani AK Parti bugün şu anda en kalabalık etnik grubuz. Bütün bu şeylere rağmen, pozitif durumumuza, olumlu durumumuza rağmen fakat Çerkesler devlet tarafından, hükümetler tarafından kesinlikle varsayılmıyor, görülmüyor. Yani bu şeylerde özellikle bu çalıştaylarda Ermeni çalıştayı, Kürt çalıştayı, Çingen çalıştayı gibi çalıştaylar yapıldı. Çerkesler de bununla ilgili bir talepte bulundular. Biz de bir çalıştay yapalım diye. Fakat hükümet Çerkes çalıştayına izin vermedi. Dolayısıyla diğer etnik gruplara kültürel faaliyetleri için önemli miktarda kaynak aktarıldı. Fakat Çerkeslere hiç kimse bakmadı.
Bu maalesef bunu bir de Çerkezliği savunuyoruz diye buraya yazıya aldılar. Bunun Çerkezlikte önce saygıdır. Karşındakine tanımadığın bir insana böyle hakaret etmek Çerkezlik kitabında yazıyor. Bunları kesinlikle ben Çerkez
Şimdi tabii bunları biz aslında polemik konusu yapmamız da çok doğru değil. Yani
ama bizim Çerkez toplumumuz zarar
biz evet, aslında kendimize ait bir tartışma üslubumuz var ama bunu kaybetmişiz zaten.
Evet.
Yani biz bir saygı üslubu var bizde. Yani bir şeyi söylerken usulüne göre söylemek gibi bir endişemiz olmalı. Ama şimdi farklılıklar ortaya çıkabilir. Yani bunlara tahammül etmek gerekir. Şimdi çünkü şu anda herkes nasıl faydalı olabilirizin peşinde. Diyor ki birileri yani acaba yani pratikte bir şey daha faydalı ise, çünkü şey var, çok acil bir durum var. Yani şu an aciliyetimiz şu bizim. Kaybolmak üzereyiz, bitmek üzereyiz. Bu aciliyete ne çözüm olabilir dediği zaman işte birileri pratik olarak daha faydalı olarak düşündüğü bir takım şeyler ortaya atıyorlar yani. Enstrümanlar ortaya atıyorlar yani. Uygulamalar ortaya atıyorlar.
Ve bunu tartışırken yalnız yani evet.
Mesele bu konular enstrümanın doğru seçenek olup olmadığıdır.
Evet, tabii, tabii bunlar tabii.
Yani bunlar önemli olan bunlar.
Evet. Ben geçiyorum. Ya bunları tartışırken dediğiniz gibi yani çok uygun bir üslupla, yani çok yani bize has bir yaklaşımla, bir dille, bir mantaliteyle, akılla yani bunu konuşmamız gerekirken tabii bununla dışına çıkmaya başladık. O da ayrı bir şey tabii. Yani onu, evet.
Bir de şu da var. Ben sorarım size. Önce dil mi, kâbze?
Yani
Hangisi?
Yani
Kabzeye uygun yaşamayan insanların dil konuşmasının hiçbir kıymeti yok.
Önce kâbze. Önce kâbzedir. Dil ondan sonra gelir. Benim bildiğim doğru benim büyüklerimden, bana aksettiğimden önce kâbzedir.
evet.
Kâbzeyi bilmedikten sonra Çerkez'e ne kadar hakim olursan ol, kâbze. Önce kâbze. Bizi Çerkez'i Çerkez eden kâbzedir. Ondan sonra dil gelir. Arkasına gelir.
Evet.
Bizi Çerkez toplumu Çerkez yapan kâbzesidir. Dil de buna bağlıdır, buna bağlıdır ama öncelik kâbzedir.
Tabii daha bağlı tabii.
Bu kâbzeye önem verilmesi, buna ağırlık verilmesi lazım dilden önce. Ben Çerkezce konuşuyorum, kâbze bilmedikten sonra benim Çerkezliğim ortaya çıkıyor.
Tabii bunlar bağlantılı olarak.
Beni Çerkez yapan benim kâbzedir, benim geleneğim, yöreneğim, kâbzedir.
Kabze demek disiplin demek yani.
Ya işte bu millet, bu Çerkez toplumunun varoluşunun başta en ana şeysi kâbzesidir.
Disiplin de şey yapıyor. Evet.
Tabii tabii bunlar elbette yani şimdi bunlar tabii birini bir tarafa koyup diğerini diğer tarafa koyamayız.
Dil ondan sonra geliyor.
Yani bunlar çok birlikte olan şeyler yani.
Tabii.
Biri olmadan biri yaşayamıyor yani çünkü bunlar da evet.
O ya muhakkak ama öncelik de olan var.
Tabii doğru yani. Tabii çok çok önemli.
Şimdi lisandan bahsedildi. Lisanı şöyle. Ben 5 yaşında şehire çıkmışım. Senelerden beri şehirlerde yaşamışım. Büyümüşüm, evlenmişim, barklanmışım, gene gurbete çıkmışım, uzak kalmışım, lisanı kaybetmişim. Şimdi ben bu 60 yaşından sonra bana lisan kursu versen beni yapamazsınız. Ben bunu derneğin bir yönetim kurulunda bunu bahsettim. Dedim arkadaşlar, bak Çerkez Evi diye, Kafkas Dernek Evi diye Odun Pazarı'nda bir ev belediye tahsis etti, verdi. Kaç yıllığına verdi bilmiyoruz artık. Gayet güzel bir ev oldu. Burayı böyle lokantamsı bir yer değil de burayı bir kreş gibi. 3 yaşıyla 6 yaş arasında bir kreş olarak şey yapalım. 2 sınıf yapılsın. Bir sınıfı Abazaca, bir sınıfı Kabardeyce.
Evet. Çok güzel evet. Evet.
Burayı buna çevirelim. Ya o prosedür bilmem şudur budur falan bir sürü hikayeler konuştular bize.
Aşılmayan bir şeyler var ama.
Ya olabilir ama bir şeyle kreşle anlaşmalı olarak orayı şube olarak açarsın, bağlayabilirsin.
Aslında Timur'un gelmek isteyeceği nokta senin bahsettiğinin konması gereken noktada söz sahibi olabilmenin önde geldiği.
Önde.
Benim konuyu anladığım kadarıyla ondan sonrası.
Şimdi bu çocuklar, 3 yaşındaki bir çocuğa sen bu lisanı öğretirsin.
Önce söz sahibi olması.
Ders olarak değil, oyun olarak. Şunu yap, yemeğini ye, şunu yap, onu getir, bunu götür. Bu lisanı öğretebilirsin. 3 yaşındaki bir çocuk. Bilgisayar taze. Ama benim yaşımda veyahut da diyelim 30 yaşındaki bir genci sen bu lisanı çok zor öğretirsin.
Yıllarca gittik. Rıdvan abiyle de kurs arkadaşlığı da yaptık. İşte benim devam ediyor.
Yani
Çivil alfabesini öğrendim.
Öğrenemiyoruz yani bir şekilde.
ama temelden girersen buna, temel kuvvetli olduktan sonra ya o bina sarsılmaz abi.
Kaldırdı.
Tabii bu kreşler dediğiniz gibi çok önemli. Proje olması gereken bir şey.
Bina temelle büyür yani. Temelden
Yani.
Orada başlamak lazım.
olmadı mı?
Evet.
Onu bana bir sürü formaliteler söylediler.
Belediye buraya vermek istedim de.
Ben de tamam arkadaşlar dedim.
Aynı şeyi yönetimde biz de tartıştık. Biz de dedik kreş yapalım, kreş yapalım, kreş yapalım ama yaptıramadık. İnşallah ama bir kreş yapacağız Eskişehir'e yani.
Ya ben şimdi torunu gönderiyorum okula.
En önemli şeylerimizden biri.
Çocuk geliyor. Ya o gün o şeyi öğrenmiş, şarkı öğrenmiş. Ya bunu Çerkezce şarkı öğrensin ya.
Şimdi bir videomuz
Anne su ver demesini öğrensin. Anne ekmek ver demesini öğrensin bu çocuk.
İnşallah açacağız Mahir amca. Öyle bir videomuz inşallah açacağız.
Yani ben o evi çok sevindiydim o ev verildiği zaman ama amacına ulaşmadı.
Bu sene beceremedik ama 2-3 sene içerisinde en büyük hedefimiz o. İnşallah başaracağız onu.
Vallahi yapılırsa çok memnun olurum.
Bu çok önemli.
Şimdi bir
Yani yapıları var.
Yani biz kaybettik.
dönemle ilgili bir videomuz var. Eğer müsaade ederseniz bir videoyu izleyelim.
Ben de söyledim böyle izlerken
Çay içiyoruz. Işıkları söndürecekler.
Söndürelim mi?
Işıklar sönerse tabii daha
Bir saniye açayım ben. Böyle karanlıkta rahat rahat şey yaparız.
Şimdi
daha rahat yemek yeriz.
ya bu lafımız geçti.
Şimdi torunlar mesela
Çerkez milletvekili sayısı 2. Biri İsmet Angın, köyümüz Uluşehirli, diğeri Murat Sönmez. Murat abi de camia tarafından çok bilinen ve Çerkez kimliği ön planda olan bir insan değildi. Yani çok fazla camiayı temsil edebilecek biri değildi. Bunun dışında aday gösterilen Selçuk amca vardı. Selçuk Erşan yıllar önce, artık kaç sene oldu hatırlamıyorum ama 15 sene falan oldu belki. Yani camia tarafından bilinen ve Çerkez kimliğini saklamadan siyaset yapan Selçuk amca vardı. Bugün MHP 4. sırada, Çerkez gelini olarak diyebileceğimiz ve Çerkez gelini olduğunda sürekli dillendiren Emine abla var, Emine Edizgil, ama bunların dışında Eskişehir gibi 60 bin civarında Çerkez yaşadığı tahmin edilen bir yerde şimdiye kadar hiç şey gösterilmedi. Çerkez aday gösterilmedi. Gösterilenler de Selçuk Ercan Yaşar Dedeli'yi milletvekili yapabilmek için kullanıldı. Yaşar Dedeli'yi milletvekili yaptı.
Evet.
Emine Edizgil yine ilk iki sıradaki adayı milletvekili yapabilmek için dördüncü sıraya yerleştirildi ve ondan gelecek olan oylarla başkaları milletvekili olacak. Hani söylemek istediğimiz şu, artık tüm siyasi görüşlerimizi bir tarafa bırakarak kendi sorunlarımızla ilgili, kendi milletimizin adaylarını desteklememiz gerekiyor. Yani bizi mecliste Çerkez kimliğini ön planda tutarak temsil edecek birilerine ihtiyacımız var. Geçtiğimiz sene Çerkes sürgününün 150. yılı ile ilgili HDP bir önerge verdi, kabul edilmedi. Ki HDP'nin bu konudaki samimiyeti de ayrı bir tartışma konusudur. Yani neden verdiği bu önergeyi. Bu sene yine HDP bir Çerkes sorunlarıyla ilgili bir araştırma yapılması ile ilgili bir gensoru verdi. AK Parti milletvekili, konuyla ilgili söz alan AK Parti milletvekili meclisin kapanmak üzere olduğunu ve zamanının olmadığını öne sürerek reddetti. CHP milletvekili Çerkezlerin hani çok da fazla böyle problemleri yok, onlar zaten bizdenler gibi bir konuşmayla reddetti. MHP bununla ilgili herhangi bir şeyde de bulunmadı, açıklamada da bulunmadı. Orada bizim sesimiz olacak, bizim sıkıntılarımızı dillendirecek insanlara ihtiyacımız var. Ve bu insanlar Çerkez kimliğini ön planda tutarak o meclise girecek insanlar olursa ancak başarılı olabileceğiz. Ve bir taraftan da bu seçimlerin bizim için şöyle bir boyutu var. Eskişehir'de Timur abinin alacağı oy bir sonraki genel seçimlerde ve hemen onun öncesinde olacak yerel seçimlerde Çerkezlerin dikkate alınması için faydalı olacak. Yani siyasi partilere şunu göstermemiz gerekiyor artık. Çerkezler kendi içlerinden bir aday çıktığı zaman bu adayın etrafında birleşebiliyorlar. Ve bu da bir sonraki seçimlerde gerek yerel seçimlerde belediye meclis üyeliklerinde gerek milletvekili seçimlerde Çerkezlerin hakikaten seçilebilecekleri yerlerden aday gösterilmelerine de sebep olacaktır. Yani burada dediğim gibi hepimizin bugüne kadar savunduğu pek çok siyasi görüş oldu. Ama 150 yıldır yaşadığımız bu topraklarda gördük ki savunduğumuz siyasi görüşler bizi bir arpa boyu ilerletmek bir tarafa dursun, sürekli geriye doğru çekti. Çoğulcu Demokrasi Partisi'nin amacı da buna bir son vermek. Neden milletvekili adaylarımız bağımsız giriyor? Bu yeni bir parti, Çerkezler için yeni bir konu, politik söylemi yeni yeni gelişmeye başlayan bir milletiz.
Bunun için de gelen seçimlere girme için gereken teşkilatlanma yapısı maalesef şu anda oluşturulamadı ama ÇDP'den istifa ederek bağımsız aday olan bütün milletvekilleri kazandıkları takdirde meclise girer girmez milletvekilliğini yemin ettikten sonra tekrar ÇDP'ye üye olarak Çoğulcu Demokrasi Partisi'nin mecliste grubu olması için çalışacak. Evet, çok gerçekçi şeyler söylemiyoruz belki. Belki çok zor, çok başarılması kolay olmayan şeyler söylüyoruz ama bu toplum için bir adım,
Zor ama başarılı.
İlk adımdır.
bir emekleme ya da
Evet.
Evet, aynen öyle. Ben de aynı şey diyorum.
başlangıç olarak görmemiz gerekiyor.
Emeklemeden yürünmez.
Şimdi tabii Zakat'ın söylediği gibi lafını
Şartlar arasında.
Estağfurullah.
şey.
Şartlar arasında devam edebilir.
Evet.
Etkiler. Benim evladımı etkiler, onun evladını etkiler bir şeyler.
Şimdi arkadaşlar
Birbirini kovar.
şöyle bir endişe var. Genelde görüştüğümüz insanlar da. Tabii Türkiye'de bir HDP pratiği var. Yani Kürt Partisi ortaya çıktı.
Evet.
Bu tabii bölücülük yapıyor gibi propagandalar yapıldı. Yani bölücülüğü simgeleyen bir parti gibi görüldü. Yani Çerkes Partisi de Çoğulcu Demokrasi Partisi acaba HDP gibi bir parti mi? Yani Türkiye'yi bölmek için mi ortaya çıktı gibi bir takım düşünceler var şu an halkımızda.
Muhakkak var.
Arkadaşlar asla ve asla Çoğulcu Demokrasi Partisi Türkiye'yi bölmek gibi bir düşüncesi yok. Yani Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü konusunda yani bu iddiayı biz de paylaşıyoruz. Yani Türkiye'nin bütünlüğüne yönelik herhangi bir müdahaleyi şu anda asla sıcak görmüyoruz yani.
Ya HDP ile biz kendimizi hiçbir zaman bir tutmamamız lazım.
İyi görmüyoruz. Evet. Bir tutmuyoruz.
Çünkü bir terörist şeyinle başladılar bunlar siyasete.
Yani tabii yani bu ülkeyi bölmek gibi bir niyetimiz yok.
Evet. Bizim öyle bir şeyimiz yok.
Evet, yani bu ülkeden illa bir bölgeyi koparmak gibi bir niyetimiz yok. Biz bu ülkenin işte birliği, bütünlüğü konusunda hassasız. Diğer bir şey, yani bayrakla, Türkiye Cumhuriyeti bayrağıyla hiçbir problemimiz yok. Çünkü yani bu bayrakta da bizim payımız olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biz evet bütün savaşlara, yani kuruluş aşamasındaki bütün savaşlara çok aktif katıldık.
Var, çok çok payımız var.
Belirleyici olarak katıldık.
Binlerce şehit verdik.
Evet.
Binlerce şehit verdik. Hala da vermeye devam ediyoruz. Yani dolayısıyla biz asla bölücü niyetleri ortaya çıkmış partiyiz. Sadece ve sadece bu ülkede yaşamak isteyen, bu ülkede yaşayan, bu ülkeyi seven, bu ülkede önemli emeği olan ve payı olan bir grup olarak Çerkesler, biz de artık kendi dilimizi, kendi kültürümüzü yaşamak istiyoruz ve Çerkes kimliğimizle var olmak istiyoruz. Yani mecliste Çerkes kimliğimizle kendimizi ifade etmek istiyoruz. Yani bizim de bir takım haklarımız, taleplerimiz var. Bunların da devlet tarafından sıcak bakılmasını istiyoruz, eğilmesini istiyoruz. Yani bütün amacımız, hedefimiz budur. Yani temel isteklerimiz bunlar. Biz şu anda kaybolmakta olan bir nesiliz. Bu bir etnik grubuz, bir milletiz. Bu kaybolmayı durdurmak için artık yapılması gereken çok acil şey. Önce Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'deki etnik gruplarla ilgili bir çalışma yapmış. Bu çalışmada Çerkes nüfusunu 1 milyon 350 bin olarak göstermiş. Yani çok bilinçli bir şey tabii bu yani. Buna itiraz ettim diyor Muhittin abi. Yani o kadar değiliz yani. Biz zaten 2 milyon yaklaşık olarak buraya geldik. Yani bu 1864'ten beri bir nüfus artışı söz konusu. Dolayısıyla yani en az 6-7 milyon civarında bilimsel olarak nüfus olması gerekiyor. Fakat tabii yani İstatistik Kurumu bu şey demiş yani bu tabii sizin söylediğiniz şey ama gerçekliği yok bunun yani. Daha doğrusu resmi olarak bunu kabul edebilecek bir şey yok, bir yapı yok. Yani bilimsel bir tarafınız yok demiş siz yani. Yani söylediğiniz şey kendi kendinize söylüyorsunuz, kendinize dinliyorsunuz ama yani bunu kabul edilebilir.
Yani zaten TC yazıyor, nasıl kabul
Yani işte uluslararası kurumlarca veya bilim kurumlarınca kabul edilebilir bir tarafı yok. Sözünüz demiş. Ben sustum diyor abi. Doğru diyor yani. Bununla ilgili çalışmamız yok. Ve her yıl bu kitap yeniden basılıyor. Her yıl sayı düşürülüyor kitap. 9. baskısı yapıldı bu sene. Bu sene ama 5 diyenler de çok.
Bugün biri geldi, astı gezdi, doktor bilmem ne var yani.
Fakat biz kura çektik, kurada 3 kişiydik. İkisinin çekilmiş olabileceğini falan söyledi onlar ama o konu tam net bir bilgiye henüz sahip değil ama.
Öyle Bağımsızlar listede en sonda mı oluyor?
Tabii liste o pusulada en sonda bağımsızlar ve 3. sıra Timur Şahan. Zaten isim şey. Bunu broşürler şeyde arabada olması lazım. Şeyde koltuğun içinde şey var.